Arkadaşlar merhabalar. Üslü sayılar kaçıncı test şu an bilmiyorum. Zaten görmüşsünüzdür. İlk soruyla başlayalım. Bakın. Şekilde görüyorsunuz başlangıçta 2 üzeri 15 tane kum taneciği varmış. Resimdeki kum saatin içinde bu kadar kum taneciği vardır diyor. Kum saati şekildeki gibiyken ters döndürülüyormuş. Ters döndürüldükten sonra 32 saniye sonra alt ve üsttekilerin miktarları eşit oluyormuş. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapalım. Ben bu şekli kendim şöyle kaba taslak çizsem, tamam mı? Kum saati burada. Yukarıdaki aşağıya doğru akmaya başladı, tamam mı? Buradan böyle akmaya devam ediyor. Tam belli bir anda. Ne zaman? 32 saniye sonra altta biriken miktarla üstte kalan şu miktar birbirinin aynısıymış. O zaman 2 üzeri 15 vardı. Yarısı kadar olacak demektir. Bunun yarısı 2 üzeri 14'tür. Yukarıda da 2 üzeri 14, aşağıda da 2 üzeri 14 tane kum taneciği bulunur. Şimdi bunu cebe attım. Buna göre diyor alt hazneye saniyede ortalama kaç tane kum taneciği akmıştır? Arkadaşlar 32 saniyede 2 üzeri 14 tane aktıysa o zaman 2 üzeri 14'ü 32'ye bölersem 1 saniyede ne kadar aktığını bulurum. 32 zaten kaç? 2 üzeri 5. Böldüm ne geldi? 2 üzeri 9. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak gelmiş oldu. Sıradaki soruya devam edelim arkadaşlar. Bakın güzel bir soru yine. Şimdi burada bizim için bir adet dolmuş ve bir adet otobüsün bazı bilgileri verilmiş. Otobüste 128 tane konuşamadım. 128 tane dolmuşumuz, her birisinde 16 yolcu alıyor. Otobüste de 256 otobüs, her birisi 32 tane yolcu alıyor. Bu bilgiler verilmiş. Şimdi diyor ki her dolmuş günde 8 sefer diyor. O zaman buraya 8 seferimi yazdım. Ve her otobüs ise günde 4 sefer. Bunu da buraya yazalım. 4 seferde bu yapıyormuş bir günde. Tamamdır. Her seferde yolcular ilk durakta binmekte, son durakta inmekte. Kişi başı dolmuş ücreti otobüs ücretinden 4 TL fazladır. O zaman X TL otobüs ücreti dersem X artı 4 TL bir adet dolmuştaki bir kişinin ücretidir derim. Dolmuşların bir günde yolculardan aldığı toplam para otobüslerden 2 üzeri 13 TL fazladır diyor. Arkadaşlar tamam. Şimdi zaten bize dolmuşun taşıma ücretini soruyor. X artı 4'ü soruyor. Şöyle yapalım bakın. Bir dolmuş ne kadar arkadaşlar? Bir tane dolmuş. 16 kişi alıyor. Her kişiden X artı 4 TL alıyor. Ve bu bir dolmuş bir günde 8 sefer yapıyor. Bu bir dolmuş için geçerli. Kaç tane dolmuş var? 128. Çarpı 128 buraya yazdım. Bu bir dolmuşun günde getirdiği para, kazandığı para. Aynısını otobüs için yapalım. Bakın arkadaşlar bir otobüs Kaç tane yolcu alıyor? 32 tane. Her yolcu kaç para veriyor? X TL. Kaç sefer yapıyor bir otobüs? 4 sefer yapıyor bir günde. Kaç tane otobüs var? 256. İşte ne oldu arkadaşlar? Burası dolmuşun, burası otobüsün kazandığı para. Bunların arasındaki farkın soru bana 2 üzeri 13 TL olduğunu söylemiş. Yani bunları birbirinden çıkartıp 2 üzeri 13'e eşitlememiz gerekiyordu bu soruda. Zaten bu denklemi elde ettikten sonra bu saatten sonra x'i bulmak bizim için asıl mesele. Düzenleyelim bakın. 2 üzeri 2 üzeri 3 demişim. 2 üzeri 7 burası. Hatta kırmızı renge geçelim. 2 üzeri 7, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Çarp bakayım bu 4'ünü arkadaş. 3'ünü çarparsam 2 üzeri 14 çarpı x artı 4 geldi. Eksi. Burası ne yapar? 2 üzeri 8. Burası ne yapar? 2 üzeri 2. Burası 2 üzeri 5. Topla bakayım şimdi bunları. 5, 2 daha 7, 7, 8 daha 15. 2 üzeri 15 çarpı x geldi. 2 üzeri 13'e eşitmiş. Ne yaparız? Tabii ki de ortak parantez alırız. Sol tarafı 2 üzeri 14 parantezini alırsam x artı 4 burada kaldı. Eksi 2x burada kaldı. Bu da 2 üzeri 13'e eşitmiş. Düzenlersem artık arkadaşlar bakın. Her iki tarafı ne yapayım? 2 üzeri 14'e böleyim. 2 üzeri 14'e böldüğümde ne geldi? Sağ taraf 2 üzeri eksi 1. Sol taraf x artı 4'ten 2x çıkarsa eksi x artı 4 olarak gelir. Arkadaşlar şimdi şöyle bakarsanız bunu buraya bunu buraya atarsam x 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 sol tarafa eksi olarak geçer. 4 eksi 1 bölü 2. O da ne yapar arkadaşlar? 7 bölü 2 yapar. Tamam bakın x'i 7 bölü 2 buldum. Soru x artı 4'ü soruyordu. Neden? Çünkü dolmuşun bir kişi ücretini soruyor. O zaman 7 bölü 2 ne yapar? 3,5. Bana x artı 4'ü soruyor. O zaman 3,5 ile 4'ü toplarsam ne yapar? 7,5 TL yapar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği gelir. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet. Bir güzel soru daha burada. Buna da yıldız koyacağım. Bu da beğendiğim sorulardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bakın. Şekilde gördüğünüz bir pizza kutusu var. Burası 3 üzeri x birimmiş. Ben bunları şekilde gördüğüm gibi üst üste ve yan yana olacak şekilde bir rafın içine şurada yerleştirmişim. Gördünüz mü? Diyor ki tam olacak şekilde sığdırmışım. Kaç tane rafa, bu rafın içine kaç tane pizza, rafa derken Rafa Silva geldi aklıma. Onu da unutmuyoruz, anıyoruz buradan Rafa Silva, başımızın tacı. Bu rafa kaç tane pizza kutusu girebilir diyor. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Öncelikle yatayda şekli yakınlaştırayım. Şu uzunluk ne kadar? 3 üzeri x, soruda bunu vermiş. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 3 üzeri x var mı? Burada var. Aynı zamanda bakın şurada bir tane daha pizza kutusu var. Pizza kutusunun burada boyu ne geldi arkadaşlar? Bakın farkındaysanız Pizza kutusunun şu boyu 8 tane 3 üzeri x'e eşitmiş. O zaman arkadaşlar şurası da şuradan şuraya kadarki kısımda tam burada kestim. 8 tane 3 üzeri x değil midir? Evet. Arkadaşlar şu aralıkta pizza kutusunun eni olduğu için bunu da zaten soruda 3 üzeri x vermişti. Evet. Bu da 3 üzeri x birimdir. Şimdi dikkatinizi çekeceğim. Bakın. Bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey diye devam etmiş arkadaşlar. En son gene bir yatay, bir dikey ile bitirmiş. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. A tane arkadaşlar yatay olsa A tane de dikey gelmez mi? Evet. Çünkü sarıyla başlayıp maviyle bitiriyor. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar A tane olsun bunlardan. O zaman ne gelecek? Bakın. A tane 8 tane 3 üzeri x gelecek şu yataylardan şu uzunluk. Artı A tane de 3 üzeri x'lerden gelecek. Anladık değil mi bunu? Şimdi bunu bu şekilde yaptığımda buradan buraya kadarki uzunluğu elde ediyorum değil mi? Bak A tane mavilerden A tane de bunlardan vardı. Bunların tamamı da 3 üzeri 3x uzunluğuna eşitmiş. Eşittir 3 üzeri 3x diyelim. Her tarafı arkadaşlar 3 üzeri x'e bölelim. A çarpı 8 artı A. 3 üzeri 3x'i 3 üzeri x'e bölersem arkadaşlar üstlerini çıkarttım. 3 üzeri 2x geldi. Bakın buraya kadar okeyiz. Hatta sol tarafta 8a ile a'yı toplarsam 9a değeri gelecek. 3 üzeri 2x'e eşitmiş. Şimdi burada artık değer vereceğiz. Çünkü ne diyor? Kaç tane pizza kutusu olabilir diyor. X'e değer verip A değerlerini bulacağız. Arkadaşlar mesela X'e 1 versem. A buradan ne gelecek arkadaşlar? X'e 1 verdiğimde 3 üzeri 2 9. A buradan 1 gelir. Ama şimdi zaten şekilde birden fazla olduğu bariz. X'e biz ne verelim arkadaşlar? X'e 2 verelim. X'e 2 verdiğimde 3 üzeri 4 81. A ne geldi? 2 geldi. Doğru muyuz? Pardon. A ne 2'si? 9 kere 9 81 yapar. Dolayısıyla A 9 geldi. Şimdi deneyelim. Bakın arkadaşlar. Eğer ki A sayısı 9 ise. Şimdi bakın. Şunlardan 9'ar tane olacak yataylardan. Dikeylerden de 9'ar tane olacak. Bir kere dikeylerde zaten birer tane olduğu için 9 tane dikey geldi. Yazdım buraya. Artı yataylarda kaç tane var? Her birinde 8 tane var. Her bir yatayda 8 varsa 9 çarpı 8 72 tane de yatay konumda konumlandırılmış pizza vardır. Toplarsam bunları 81 adet rafta pizza olabilir. Şıklarda var mı? Evet, şıklarda var. Olmasaydı ne yapacaktım arkadaşlar? Bir daha deneyecektim. X'e 3 verip bir tane daha A değeri bulup oradan devam edecektim. Ki zaten o şıklarda yok. 600'lerde bir şey geliyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği geldi. Evet, gene çok güzel bir soru arkadaşlar. Ben bu soruya 1-2 yıldız koyacağım. Hatta bir önceki soruya da siz kendiniz 2 yıldız koyabilirsiniz. Şimdi diyor ki buradaki sayıların hepsini buradaki boncukların, baloncuk ne derseniz deyin, dairelerin içine yazacaksınız arkadaşlar. Sonra her bir üçgenin içinde bulunan, yani her bir daha üçgenin dairelerin içinde bulunan sayıları çarpacağımızda birbirine eşit olan sonuçlar elde edecekmişiz. Buna göre kırmızıya ne yazılır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin.
Ben bunların hepsini buralara yerleştirsem rastgele. Şimdi bunların içindeki sayıları çarpsam. Yani sallıyorum şu 3 olsa kuvvetlerini toplamaz mıyım? Toplarım. Şu üçlüyü çarpsam, farklı bir üçlü seçsem. Bunların kuvvetlerini toplamaz mıyım? Toplarım. Aynı mantıkla bunu yapsam. Gene bunların içine yazacak olduğum sayıların kuvvetlerini toplar mıyım? Toplarım değil mi? Üçünü de topladığımda sürekli aynı şeyi verecek. O zaman şöyle yapalım. Bakın. Ben böyle yaptığımda bunu, bunu ve bunu topladığımda içlerindeki kuvvetleri farkındaysanız şuradaki daireyi 3 kere toplamış oluyorum. Doğru muyum? Şunların hepsini, sarıların hepsini birer kere ama kırmızı daire 3 kez toplanmış oluyor. Bu ne olur arkadaşlar? Mesela bakın ben buradaki üstleri bir toplasam. Buraya da x diyeyim. X'i buraya yerleştirdim. X buraya gelse. Şimdi 2, 4 daha 6, 5 daha 11, 7 daha 18, 8 daha 25, 25, 9 daha 34, 34, 10. Yanlış topladım galiba arkadaşlar. Çünkü pek güzel bir sonuç gelmedi. 10, 19, 8 daha 27, 34, 34, 5 daha 39, 39, 6 daha 45. Arkadaşlar ben hepsini birer kez toplasam 45'i elde eder miydim? Evet. Şimdi hepsini birer kez toplasam x'i bir kez sayacaktım değil mi? Ama ben bunları yaptığımda x'i kaç kere sayıyordum arkadaşlar? X'i tabii ki de 2 kere fazladan sayıyordum. Yani ben bunların üstüne 2x fazlalığı eklersem ne oluyor arkadaşlar? Buradaki, şuradaki ve şuradaki üçünün ayrı ayrı toplamlarını verecek mi bu sayı bana? Verecek. O zaman ben bu sayıyı 3'e böldüğümde rastgele bir üçlüdeki toplamı bulacak mıyım? Bulacağım. O zaman bu sayı kesinlikle 3'e bölünmeli ve tam sayı olmalı. Şimdi 3'e bölünebilmesi için artık şıklara bakacağız. Arkadaşlar şimdi burada kırmızı dairenin içine 3'e bölünebilecek hangi sayı var mesela ben burada? Sallıyorum bakın 8'i denesem 2 üzeri 8'i. 2 kere 8 16. 45 ile 16'yı topladım. 61 3'e bölünmedi. Mesela bak bu değil. Olmadı. 9'u denesem zaten bir tek 3'e bölünebilen 9 var. Dolayısıyla 9'dan gelecek. 2 kere 9 18. 45 ile 18'i topladım. 63 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 21. Dolayısıyla her bir dairenin içindeki sayı ne olacakmış? Toplamları 21'i verecekmiş. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı 2 üzeri 9'dan E seçeneği geldi. Güzel bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır diyelim ve sıradaki soruyla devam edelim. Şimdi 5. sorumuzda ne demiş? Şöyle bir bakarsan bakın. Sembolleri vermiş. Biz bu sembolleri gelin burada yazalım. Bakın şunun için ne diyor? Birden başla diyor. Sonra alttaki sayı neyse onun kuvvetlerini artıra artıra git. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Nereye kadar? Üstündeki sayıya kadar. Gittim. Alttaki için de bunun tam tersini yap diyor. 1 bölü olarak yaptır diyor. Yani 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 üzeri 2 artı 1 bölü 2 üzeri 3 artı 1 bölü 2 üzeri 4. Gene 4'e kadar gittim. Bunun sonucunu soruyor. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bakın.
Yukarıdaki ifade aslında aşağıdaki ifadenin bir katı. Bunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kaç katı? Aslında 16 katı. Bakın sanırsam 16 katı. Şöyle yapacağım. Ben yukarıyı da aşağıyı da 16 ile çarpsam. Bakın çarptığımda 16 ile 1'i çarptım 16. 16 ile 2, 1 bölü 2 çarptım 8. 16 ile 1 bölü 8'i çarptım. Ne geldi? Pardon. Önce 1 bölü 2 üzeri 2'yi çarptım. 4. 1 bölü 2 üzeri 3 çarptım 2. 1 bölü 2 üzeri 4 çarptım 1. Bakın. Burada 1'den 16'ya kadar olan sayıların toplamı geldi. Burada da 1'den 16'ya kadar olan sayıların toplamı geldi. Ben bunu 16'yı içeriye dağıtınca elde ettim. O zaman bunlar birbirini götürdü. Sorumuzun doğru cevabı 16 geldi kısa yoldan. Tabi bunu göremiyorsan da mecbur aşağıda verilen işlemi yapacaksın. Payda eşitleyip sadeleştirme yapacaksın. Ama bunu görebilecek seviyeye geleceğinize inanıyorum arkadaşlar. Zaten ben size bunları gösterdikçe bu seviyelere geleceksiniz. Yoksa bir anda bizim de anadan doğma aklımıza gelmiyor bu bilgiler arkadaşlar. Gerçekten zayıf not klasmanı bir görüştü diyelim ve 6. soruyla devam edelim. Evet. Öncelikle arkadaşlar ben susadım, bir su alıp geleceğim ama burada su görmüyorum. Ben durduruyorum kaydı. Gerçi suyu içip geleceğim. Siz kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar, suyumu içtim geldim. Devam edelim. Bakın. Şimdi burada kutucukların yüksekliklerini vermiş, tamam mı? 2 üzeri 10, 2 üzeri 11. Bu bilgi cepte. Sonrasında burada bazı sayılarda koymuş. Burada da bazı sayılarda koymuş arkadaşlar. Yani bunun üzerinden bir miktar almış. Aldığı miktar n taneymiş. Sonra bu seviyeye düşmüş. Bu n'i soruyor. Şimdi düşünelim. Ne düşünebiliriz? Gerçekten güzel bir soru gene. Yani bence yıldız hak eden sorulardan bir tanesi. Şöyle bir yıldızımı koyayım. Bakın arkadaşlar şimdi. Ben burada bakın sarıyla başlamış, sarıyla bitmiş. Hep sarı mavi sarı mavi diye gitseydi maviyle biterdi. Ama sarıyla başlayıp sarıyla bittiği için sallıyorum. A tane sarı varsa, pardon, A tane mavi varsa A artı bir tane sarı vardır derim, değil mi? Çünkü sarıyla başlıyor, sarıyla bitiriyor. Sarılar bir adet fazlalık olmak zorunda. Tamam. Bakın arkadaşlar ben burada soldakisi için şunu yapabilir miyim? Bir denklem kuralım. A tane mavi vardı. A tane mavilerin yüksekliği 2 üzeri 11'miş. Artı A artı bir tane şey vardı sarılardan. O da 2 üzeri 10'du. Ben bunları birleştirdiğimde 2 üzeri 18 gibi bir yükseklik elde etmişim, değil mi? Hadi gelin bakalım bu denklemi çözelim. Nasıl çözerim? Her tarafı 2 üzeri 10'a bölsem. Bakın sağ tarafı 2 üzeri 10'a böldüm. 2 üzeri 8 geldi. Burayı 2 üzeri 10'a böldüm. 2 geldi. 2 üzeri 10'a böldüm. Gitti. Ne geldi arkadaşlar bakın. 2A artı A artı 1. 2 üzeri 8 ne yapar? 256 yapar. At bunu buraya 255.
Sol tarafta 2A ile A'yı topladım, 3A. Şimdi düşünüyorum, 3A 255 ise 3'e bölsem ne yapar? A değeri 85 olarak gelir. Şimdi A 85 ise A artı 1 de nedir? 86'dır. O zaman sol tarafta 85 tane mavi, 86 tane ne var? Sarı şekillerden var. Ben bu ikisini toplarsam arkadaşlar sol tarafta kaç tane şekil varmış? 160, 171 tane şekil varmış. Bakın ben burada sol taraftaki şekil sayısını 171 olarak buldum. Yaptığım şeylerin aynısını sağdaki şekil için yapacağım. Şimdi öncelikle şurayı bir temizleyelim. Soldaki şekile bakalım. Bence bundan sonrasını kendin getirmen gerekiyor. Çünkü bu mantığı anladıysan diğeri için de aynı şeyi yapacağım zaten. Bakın sarıyla başlamış, maviyle gitmiş. Sarı mavi diye gidiyor. En son yine sarı maviyle gittiği için B tane sarı varsa B tane de mavi vardır. Doğru muyuz arkadaşlar? O zaman diyorum ki bakın B tane 2 üzeri 10 artı B tane 2 üzeri 11. Ne yapmak zorunda arkadaşlar 2 üzeri 11? Sol taraf sağ taraftaki uzunluk 3 çarpı 2 üzeri 16'ya eşitmiş. Dolayısıyla buna eşit olmak zorunda. Hemen bakın sol tarafla sağ tarafı bir düzenleyelim. Ne yapalım? 2 üzeri 10'a bölelim. 2 üzeri 10'a böldüm gitti. 2 üzeri 10'a böldüm 2 kaldı. 2 üzeri 10'a böldüm 2 üzeri 6 kaldı. Bakın 2b ile b'yi topladım 3b geldi. Sağ taraf 3 çarpı 2 üzeri 6 geldi. 3'ler gitti. B direkt 2 üzeri 6 yani 64'e eşit geldi. Demek ki sağ tarafta 64 tane sarı, 64 tane de mavi. Toplamda 128 tane şekil varmış. Şimdi soru neyi soruyordu arkadaşlar? Ben buradan n tane alınca buna düşüyorsa o kaç tane almışımdır? 171'den 128 çıkartırım. Sonu üçlü bir şey gelecek ama 5 pardon 6 idi. 2 çıktı. 43 geldi. O zaman 171 eksi 128'den sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D seçeneği 43 olarak geldi. Evet, güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, ben 7. soruya da bir yıldız koymak istiyorum. Tabii artık yani son testlerde olduğumuz için soruların seviyesi güzelleşti. Yani daha da zorlaştı diyelim. Güzelleşmedi, zorlaştı. Arkadaşlar bakın burada bir dik üçgen var, farkında mısınız? Dik üçgende şu an yani bu üçgen için yapabileceğimiz en mantıklı şey nedir? Tabii ki de Pisagor yapmaktır. Yapalım. Bakın bunun karesini alıyorum. Bunun karesi nedir? 4 üzeri a eksi 2 çarpı 2 üzeri a çarpı 2 üzeri b artı 4 üzeri b. Artı bunun karesini alıyorum. X kare eşittir bunun karesi. Bunun karesini de yanına yazalım. Hemen gene 4 üzeri a artı 2 çarpı 2 üzeri b a çarpı 2 üzeri b artı 4 üzeri b. Arkadaşlar buradan sonrası işte biraz bizim yorum yeteneğimize kalıyor. Bakın ne yapabiliriz?
4 üzeri a'lar gider. 4 üzeri b'ler gider. Buradaki ifadenin aynısından bak burada var. Bunu buraya atarsam solda x kare kalır. Sağda da bakın 2 üzeri a çarpı 2 üzeri b'den 2 tane var. Bu da buraya sağ tarafa artı olarak geçecek. 2 üzeri a çarpı 2 üzeri b'den bir 2 tane daha gelecek. 2 vardı. 2 daha geldi. 4 tane 2 üzeri a çarpı 2 üzeri b geldi. Hatta 4'ü de 2 üzeri 2 diye yazarsam x kare ifadesi 2 üzeri a artı b artı 2'dir. Tamam. Şimdi buraya kadar geldim. X'in en küçük değeri için a artı b lazım bana. Arkadaşlar şimdi burada x'in en küçük x bir kere a'nın b'nin doğal sayı olabilmesi için buradaki x'in 2 ya da 2'nin kuvveti olması lazım. Bir kere bu cepte. Tamam da yani 2 üzeri 1 seçsem böyle bir şık yok zaten. İşte bakın burada ne demiş? X 3 basamaklı. Hem 3 basamaklı olacak, hem 2'nin kuvveti olacak, hem de en küçük olacak. Nedir? 3 basamaklı 2'nin en küçük kuvveti 2 üzeri 7'dir. X'i 2 üzeri 7 alırsam burası ne gelir? 2 üzeri 14. O da 2 üzeri a artı b artı 2'ye eşittir. Demek ki arkadaşlar a artı b kaç olmalıdır? 12 olmalıdır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği gelmelidir. Evet, 8. sorudayız arkadaşlar. Şimdi 8. soru diğerlerine nazaran bir tık daha kolay bir soru. Ben kolay dedim diye moraliniz bozulmasın çözemediyseniz. O kadar da kolay değil. Şimdi bakın arkadaşlar. İlk baştaki bizim karemizin bir kenarı x'miş. Sonra bu 4'e bölmüş. 4'e böldüğünü gitmiş arkadaşlar bir daha 4'e bölmüş. Daha sonra gidecek bunu bir daha 4'e bölecek. Bu şekilde böyle devam ediyor. Tamam mı? Olayımız burada bu. Şimdi bakın burada bir kenarı ne geliyor? X çarpı 2 üzeri eksi 1 geliyor değil mi? Şurası. Burada ne geliyor? Bunun da yarısı, yani bunun da yarısı. Gene 1 bölü 2 ile çarpacağım. X çarpı 2 üzeri eksi 2 gelir mi? Gelir. Yani 2 üzeri eksi 1 ile çarpmak yarıya bölmek demektir. O zaman bir daha 2 üzeri eksi 1 ile çarptım. Bir daha yarıya bölmüş oldum. Bir sonrakisi ne olacaktı? 3. adımdaki. Bir daha bunu yarıya bölecektim. X çarpı 2 üzeri eksi 3 olacaktı. Doğru muyuz? Ben böyle böyle gittiğimde 10. adımda oluşan diyor. Bakın 1'de 2 üzeri eksi 1, 2'de 2 üzeri eksi 2. O zaman 10. adımda ne olacak? Arkadaşlar x çarpı 2 üzeri eksi 10 olacak. Bir tane küçük karenin bir kenarı. Ne diyor? Bunun kenarı bu gelmişken çevresi de bu geliyormuş. Arkadaşlar çevresi 1 bölü 2 üzeri 15 yani 2 üzeri eksi 15. Karenin bir kenarı belli bu. Bunu 4 ile çarpmam lazım o zaman buradaki ifadeyi. Yani 4 çarpı x çarpı 2 üzeri eksi 10. Geldi mi? Geldi. Ne yapalım? Bence şunu yapalım. Bakın her tarafı bir 2 üzeri 10 ile çarpayım. 2 üzeri 10 ile çarpayım. Bunlar gitsin. 2 üzeri eksi 5 eşittir 2 üzeri 2 çarpı x geldi. Her tarafı 2 üzeri eksi 2 ile çarpayım bir daha. Bakın 2 üzeri eksi 2 ile. Bununla bu birbirini götürdü. Bu ikisini çarparsam x değeri 2 üzeri eksi 7 yani C seçeneğinde gelmiş oldu. Bence hoş bir soruydu.
Evet, bu soruya da yıldız koyacağım. Hatta bu soruya arkadaşlar 1, 2, 3 yıldız koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir yıldız diyeyim. Bakın. Şimdi benzer ifadeler var mı? Var. O zaman bu tarz sorularda bu benzer ifadeleri arkadaşlar kullanmak zorundayız. Bakın 5 üzeri x, 5 üzeri eksi x. Ben buna a dersem bu ne gelecek? 5 üzeri x eksi x 1 bölü 5 üzeri x'tir. Yani 1 bölü a'dır. Aa bak, a iken 1 bölü a'ya. Şimdi a eksi 4 şuradaki ifade neye eşit? Y'ye. Şimdi 1 bölü a 1 bölü a artı 4 1 bölü a artı 4. Bu da y'ye eşit. Şimdi soru y'yi soruyor. Buradaki a'lardan kurtulmam lazım. Ne yaparım? Yani arkadaşlar bakın şunu gördüyseniz helal olsun. Her iki tarafı çarpabilirsin. Kareler alabilirsin ya da burada a'yı y'li cinsten bırakıp burada yerine yazabilirsin ama en kısa yolu bence şu. Bunu buraya at, bunu buraya at. 4'leri, tamam mı? A buradan y artı 4 geldi. 1 bölü a buradan y eksi 4 geldi. Ben bunları çarparsam a ile 1 bölü a'nın çarpımı 1. Bak a'lardan kurtuldum. Ne geldi burası? Y kare eksi 16. Arkadaşlar bunu buraya atarsam y kare 17. Y buradan artı eksi kök 17 gelir. Şimdi şıklarda koymamışım. Benim hatam olmuş. Eksi kök 17 olsa bile cevabımız E seçeneği gelecekti. Neden arkadaşlar? Şimdi bakın ben burada y değerine bakın. Y değeri şurada sol tarafa odaklan. Bu bir üstel fonksiyon. Değeri pozitif olmak zorunda. Bu da pozitif. İki pozitif sayının toplamı zaten ne gelecek? Pozitif bir sayı gelecek. Dolayısıyla y sayısı zaten pozitifmiş. Eksi kök 17 olsaydı bile şıklarda arkadaşlar ben gene de E seçeneğini işaretleyecektim diyelim. Ve arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diyelim. Bir dahaki test videosunda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.